Ayakta işemek dediniz ya hocam, banyoya işemek falan.
Hocam yüzde yirmi Çinlerin musallat olduğu tek şey banyoda idrarını bırakan kişilerde mukallattır. Mukallat, musallat, mukallat.
Yani bunu bazen çocuklar da yapıyor hocam veya çocukluğunda yapmış olan kimseler de vardır. Onlara da o anda çocuklara da bulaşır mı yoksa akıl baliğ olması mı lazım?
Mesela o anda o çocuğa hiçbir şey olmaz. Gece rüyasında başlar. Başlar sıçramaya, bir şeyler görmeye. Çünkü Çinler banyolarda olur. Banyolarda olur deyip de şimdi insanlar korkmasın. Banyoya girip duş almaktan korkmasınlar.
Hı hı.
Çinlerin insanlara zararı yok. İnsanların Çinlere zararı var. Banyoda duş aldığınız yerde, duş alınan yerde, yani gusül abdesti alınan yerde idrar olmaz.
Hı hı.
Siz elinize biraz idrar vücudunuza sıçradığı zaman abdestiniz oluyor mu? Olmuyor.
Olmuyor.
Banyo abdest temiz hanedir. Banyo, gusül abdesti aldığın yer temiz olacak. Orada ne kadın sacı olacak, ne erkek sacı olacak, ne kıl olacak, ne de permadik olacak. Banyo temizliktir. Gusüldür. Siz orada eğer böyle e, tuvalete gidip idrar yapar gibi banyoda idrarınızı bırakırsanız bu yanlış.
Banyoda temizlik de mi yapılmaz hocam?
Temizlik yapılır.
Hı.
Bakın bak saç bırak, kadınlar banyolarını saç yaparlar, kal, o saçlar kalır banyoda.
Dökülenleri orada bırakırlar.
Bırak. Bu yanlış. İnsanlar tıraş olurlar, orada bırakır. Yanlış. Permadik yanlış. Banyo saf temiz insanların gusül abdesti alacağı yer. Abdest ne demek? Temiz, pak demektir. Temiz olan yerdir.
Şimdi açayım mı hocam orayı? Yani insanların kafasında soru işareti kalmasın.
Acın.
Girdiler banyoda mesela duşunu aldı. Adamın saçı toplandı oraya. O saçı ne yapacak mesela?
Alacak, çöpe atacak.
Şeyden gitse olmuyor mu?
Hayır. Ya şeyden gidebilir. Banyonun deliğinden akıp gidebilir.
Giderinden ha aksın gitsin, sıkıntı yok.
Problem yok. Banyoda kadın sacı olmayacak. Kadın sacı banyodan kolay kolay gitmez.
Evet.
Şimdi ne olur? Tatlanma. Biraz önce de dedik, Çinlerin tatlanma mekanizmaları var değil mi?
Hmm.
Tezeklerden tatlanırlar, kemiklerden tatlanırlar, saçlardan tatlanırlar. İşte bunlar tırnaklardan tatlanırlar. Hani akşam tırnağı dışarı atma derler ya.
Hmm.
Şimdi akşam oldu mu tırnaklar uzun, tırnağını kesmez, korkar. Niye? İyi değil. Niye iyi değil? Çünkü dışarı atmayacaksın onu. Tırnağını keseceksin, çöpünü atacaksın. Bitti.
Permatik dediğiniz hocam?
Permadik de lektir hocam. Onlarda ta, e, şey var. E, soğuk demire karşı ilsiyum var. İlsiyum demek onunla oynama var.
Hı hı.
Mesela permadik araştırır nedir? Kesici maddedir. Bu sefer o kadın o permadiği orada bırakır. Başlar gece rüyasında bıçakla birisini kovalamaya. O bıçak meselesi oradan geliyor halbuki. Ruhtur, ruh canlıdır.
Allah Allah.
O cin onu o devreye sokuyor onu, siz burada cin şeylerle, bıçaklarla uğraşıyorsunuz.
O zaman alacak onu banyo dolabına koyacak, ayıracak.
Banyo dolabına koyacak. Yani bakın banyoda duş alınan yer, şu an duş alınan yer temiz olacak. Hiçbir şey olmayacak orada.
Hmm.
Sabunun, lifin haricinde banyoda bir şey bırakılmaz.